Anneanne, beni kızıyorlar. Ay anneanne yağmur yağıyor.
Hayır, onlar sana kızmıyor ama. Evet, yağmur yağıyor.
Şemsiye almayayım yok.
Naci, gidelim mi evimize artık? Ne yapmadık anneannem biz?
Ay, annem beni nene banyo yaptırmıştı.
Ne yapmıştı anne?
Annem beni nene banyo yaptırmıştı.
Evet, dışarı çıkınca ne olmuş?
Hayır, yağmur yağıyor.
Tamam, evimize gidebiliriz. Hadi. Naci. Naci. Gidelim mi evimize?
Hayır.
Hayır. Niçin hayır?
Ay. Annem beni nene banyo yaptı.
Kimi çağırıyorsun?
Amca.
Amcayı çağırıyorsun. Neredeymiş amca?
Amca. Amca. Amca.
Esila, kardeşin yanına gelir misin? Koş.
B, C, N,
Hayır.
Amca. Amca.
Biz de gidelim mi evimize?
Yok.
Ama yağmur yağıyor. Sonra bir daha geliriz.
Anam anne hayır.
Evet.
Anne bu ne?
Hadi evimize gidelim.
Hayır. Ay anne. Ay anneanne. Annem çok damlayacağım. Hayır.
Hadi koşun. Hadi bir koşun. Kardeşinle koş. Koş, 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 koş. Tamam işte, yağmur çok yağdığı için evimize koşuyoruz.
Hayır.
Evet.
Hayır, anneanne.
Bekliyorum ama. Birazcık oynayayım Naci.